Merhaba canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Aslan Burcu için çevirdim. Aslan Burcu'nun niyetine, kısmetine neler gelecek? Abone olan ellerinizde dert görmesin. Allah razı olsun canım. Şöyle bir bakayım. Bir insan silüeti, bir adam silüeti çıkmış. Bu adam aslında sizi düşünen, beyninde çok farklı, yani parçalanmış böyle bölünmüş düşünceleri, farklı insanlar da var hayatında ama ailesi, annesi, babası, kardeşleri, ekonomik kaygısı gibi şeyler de var. Sıkıntı içerisinde kalmış bir insan olabilir ama sizi de düşünüyor. Bu insan e, olduğu yerde kala kalmış. Belirli şeyleri bahane etmiş de gitmiş olabilir. E, belki bir e, mesafe, belki bir ara e, vermek istemiş olabilir. Tabii ki bunun bahanesi olmaz ama böyle e, mantık e, halinde size e, aklınıza böyle uyduracak, e, aklınızın kabul edeceği şekilde canım bir şeyler söylemiş ki siz de kaybetmek istememesi, e, belirli bir süre oyalanıp da gelme gibi bir e, durumu varsa e, ya da bu insan böyle iki yüzlü bir insan olabilir. Tabii ki aklını meşgul eden şeyler var. Ama önceliği siz olmadığınız burada aşikar bir şekilde çıkmış. Bir e, masa var. Bu masa e, yemek masası şeklinde e, bir yere gidecek, bir yere davet edilecek olabilirsiniz. E, bu masanın etrafında konuşulacak konular olabilir e, temsili olarak. E, ya da bir yere davet esnasında bir başka insanla tanışma, bir başka insanınızın hayatınıza e, girmesi, elinizin boş dönmemesi, hayatınıza bir başka insanı alma, artık sizin de kabul etmeniz gibi bir süreç başlıyor olabilir. Şimdi geçmişteki e, olayları bir kenara bırakmanız gerekiyor aslında. Çünkü geçmişteki e, olaylarla e, çok uğraşıyorsunuz. Neden böyle oldu, neden şöyle oldu diye. Bunu düşünmenize gerek yok. Olmuşla ölmüşe çare yoktur. Şimdi şöyle bir durum var. Bir mendil uzatıyorsunuz bir insana. Bu aslında iki türlüdür. Birincisi niyetinizi belli etmek, yani gönlünüzdeki bir insana duygularınızı açıkça ifade mi ettiğinizde karşılık bulamadınız. Böyle bir durum olabilir. İkincisi bir haber gönderme e, şeklinde olabilir canım. Yani bir e, hani ayrılık varsa yine sizden bir adım gitti, ondan bir haber bekliyor olabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var aslında, bir şeyler tıkanmış. Bir şeyler tıkanmış. Bu çok konuştuğunuzdan kaynaklı. Özel hayatınızı çok konuştuğunuzdan kaynaklı. Başta iyi giderken sonrasında kötü gitmesinin temel sebeplerinden bir tanesi bu gibi. Bir nazar göz var gibi canım.
Diğer taraftan e, ikincisi e, attığınız mesajlar e, çok bunaltma şeklinde olmuş. Bir hayatından kaybolmanız gerekiyor. Bir uzak durmanız gerekiyor canım. Ondan sonrasında o insandan bir adım gelecek gibi geldi bana. Aslan Burcu. Şöyle bir bakayım canım. Bir şeye niyetlenmişsin, bir yola çıkmışsın ama bu yol biraz e, çetrefilli, karanlık bir yol gibi. Ama yine de bu gittiğin yolda başarılı olacak gibisin. Çünkü sürekli olarak bunu düşünüp bunun için bir adım atma olduğu için e, bir e, yani sürekli olarak oraya yöne, yönelmenden kaynaklı olarak bir başarı elde edecek gibisin. Aynı zamanda bu başarıyla birlikte de e, bir takdir, tebrik görüyor gibisin. Çünkü e, bir aile tarafından, özellikle kendi aileniz tarafından çok şaşırılacak bir yere gelebilirsiniz Aslan Burcu. E, yani aslında beklenilmeyen şeyi yapacak gibisiniz. E, bu çok önemli. Aslan Burcu'nda çok güzel çıktı canım. E, beklenilmeyeni yapacaksınız. E, yani sen mi yapacaksın e, dedi, dedikleri şeyi yapıp önlerine koymuş, takdir tebrik görmüş gibisiniz canım. Diğer taraftan bu ilişki de olabilir, kariyer de olabilir ama bu yöne doğru gitmeniz. E, neticesinde olumlu sonuçlar var ama bir insan var ki bu insan sizi düşünüyor evet ama siz de onu düşünüyorsunuz ama iki yüzlü bir insan bu. Bunun hainliklerinden, fesatlıklarından artık bıkmış gibisiniz. Bu insanı da kapının ardına koyma gibi bir şey yapacaksınız. Diğer taraftan gerçek yüzünü gördükten sonra bir çocuk haberi bekliyorsa Aslan Burcu çocuk haberi geliyor gibi uzaktan yeni tanışmış olduğu bir insanın hayatına girmesi gelmesi karşılıklı olarak böyle e, daha ilkbahar tazeliğinde daha tatmadığınız duyguları da tadacak gibisiniz İnşallah canım. Dörtlü vakitlere dikkat edin. İsmin içerisinde de A harfi var canım. Bir sonrakine görüşürüz.